Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ikinci videomuz squat ile alakalı. Squat, herkesin squat'a geçip hadi şurada bir dört set yapıp e, bitirelim diyeceği bir olay değildir. Hadi boşta işte jumping squat yapıp ısınabileceği diye bir olay da değildir. Squat e, deadlift gibi aslında bench press öyledir de bench press videosunu anlatacağım. Bunu deadlift videosunda söylemeyi unuttum çünkü hızlı bir şekilde konuşmam gerekiyordu. Ee, video biraz kısa sürmeliydi. Squat'ın ısınma mobilitesinin bile üst vücudu kapsaması gerekir ki kullanabileceğimiz e, diyafram, sırt kasları, bilek kasları, işte e, omuriliği uyarmamız, omuriliği uyarmamız, beynimizin buna hazır olması, alt üyelerimizin, bacaklarımızın, kalçamızın, kalfımızın, ayak bileklerimizin buna göre mobiliteyle ısınıp ben squat yapıyorum, hazır olun ulan dediğimizde bunun, vücudun buna adapte olmaya başlaması, squat'ın ısınma setlerine girdiğimizde ulan bu adam squat yapacak, benim anamı ağlatacak demesi lazım. Squat budur. Eğer vücudunuzu gerçekten squat'ta e, çalıştırmaya istekli hale getirmezseniz squat'ınız squat olmaktan çıkar, vukuat olur kalır. Squat'ınız vukuat olmasını istiyorsanız squat'ınızın hakkını verin. Q ile olsun, V ile başlayıp U ile devam eden vukuatlı basit vukuatlara dönüşmesin arkadaşlar. Squat'ın ısınma mobilitesini videonun girişinde e, kapsamlıca anlattım. Bununla ilgili birçok video bulabilirsiniz. Şu an bu videoda bunu çekmek, yapmak bence gereksiz. Squat e, belinize kadar su olan, suyla dolu bir havuza girip nefesinizi bu bel seviyesini geçtikten sonra sırtınızda ağır bir kız arkadaşla dalıp çıkmanız arasındaki mesafedir aslında. Umarım anlayabildiniz. Yani diyaframınızı havayla doldurup sırtınızdaki o e, ağırlıkla beraber o havuza dalıyorsunuz. Belli bir e, geçerli seviyeye iniyorsunuz. Geçerli seviyeden sebebimiz ass to grass yapabilirsiniz. Tabii ki ağırlık sizi bunu yaptırabilecekse, sizin mobiliteniz buna yeterliyse, sizin ön yargınız, korkunuz buna engel değilse bunu yaparsınız, yapmanız gerekir ki squat hareketinden yeterli verimi almanız için. Squat'ı yarım yapıp işte ne bileyim biz hafif bir Z çizip bir V çizip bacaklarda hani bizim powerlifting'de olduğumuz olduğu gibi değil. Ee, hafif böyle bir kalça diz seviyesinin biraz üzerinde olup şekilde de çalışabilirsiniz. Bu sizin deadlift'inize de faydalı olabilir. O gün sadece deadlift yapıyorsunuzdur. O dönemki programınız sadece deadlift'e yöneliktir. Bakın arkadaşlar, bir dönemde sadece squat'ı, bench press'i, deadlift'i yükseltmek için çalışmazsınız.
Orada sadece deadlift için çalışmanız gerekebilir. Zaten squat ve bench'te bir seviyeye gelmişsinizdir. Bu üç aylık, altı aylık dönemde kusura kalmayın ama bu iş böyle yapılıyor arkadaşlar. Hiçbir zaman e, koltuğunuzda üç tane karpuzdan koşamazsınız ya da iki tane karpuzdan. Bazen bir karpuz alırsınız, bütün ailenin yemesi gerekir. O mesela deadlift'tir. O mesela squat'tır. O mesela bench press'tir. O yüzden dönemsel programlamanızı antrenörünüzün ya da sizin buna göre yapmanız gerekir. Kafanızı kullanın, kaslarınız zaten çalışacaktır onun için. Kafanızı kullanın, kaslarınız zaten onun için çalışacaktır. Hayattan ders alarak ilerleriz. Bu önemli değil. Önemli olan zamanımızı doğru kullanabilmemiz arkadaşlar. Squat sizi deadlift'te güçlü kılar. Squat güleceksiniz ama sizi bench press'te de güçlü kılar. Çünkü belli bir seviyeden sonra yapacağınız leg drive'da kurulumuzla beraber e, bacak gücünüz de burada önemlidir. Bununla ilgili size bench press videosunda örnekler de vereceğim. E, bench press neden sadece göğüs, kol ve omuz hareketi olarak, triceps hareketi olarak düşünülmemelidir? Bunun sebebi de diğer videoda ben size anlatacağım arkadaşlar. Squat'la ilgili anlatabileceklerim kısaca bunlar. Herkese spor dolu günler dilerim. Abone olun, paylaşın, yorum yapın. Hepinizi seviyorum. İyi günler.